Merhaba, ben Simya Okulları 11. sınıf öğrencisi Esma Nur Ayık. Okulumuz bugün bizi kariyer günleri kapsamında Mimarlık Fakültesine getirdi. Burada Mimarlık Fakültesini gezdik, eğlendik. Sergilerin hepsini dolaştık. Öğrencilerin yapmış olduğu çalışmaları inceledik. Okulumuza ve buradaki öğretmenlere teşekkür ederiz.
Merhabalar, ismim Ece Nur Sinem Deniz, Simya Okulları 11. sınıf öğrencisiyim. Bugün Mimarlık Fakültesindeyiz. Projeleri tanıttı hocalarımız. Simya Okullarına ve Mimarlık Fakültesinde bize yardımcı olan hocalara teşekkür ediyorum.
Merhabalar, Simya Okulları 11. sınıf öğrencisi Zeynep Nur Köse ben. Okulumuz kariyer günlükleri kapsamında Mimarlık Fakültesine getirdi. Buradaki hocalarıma ve Simya'daki hocalarıma çok teşekkür ederim.
Ben Simya Okulları Rehber Öğretmeni Neval Çelebi. Okul olarak öğrencilerimizi meslek seçimlerinde desteklemek amacıyla kariyer günleri düzenliyoruz. Bu bağlamda kariyer günlerinde meslek tanıtımları yapıyoruz. Bugün de öğrencilerimizle birlikte Mimarlık Fakültesine geldik. Hep birlikte ziyarette bulunduk. Mimarlık Fakültesini gezdik. Öğrencilerimiz için eğlenceli ve faydalı bir ziyaret oldu. Öncelikle bizlere bu imkanı sunan Simya Okullarına ve daha sonra Mimarlık Fakültesindeki hocalarımıza teşekkür ediyorum.